Arkadaşlar bugün yanımda var. A, a, şey ya, yanımda var ne ya? Yanımda ablam var. <laughs> Abla hoş geldin.
Hoş bulmadım.
Niye hoş bulmadın? Arkadaşlar bu arada ee, bizim burcumuzu merak eden kişiler varsa arkadaşlar, ablamın burcu yengeç.
Biri izliyor. Ne alaka bu komik olmuş.
Yükselen burcu ise öyle böyle güçlü bir şey. Değil mi abla?
Akrep. Evet.
Aynen, akrep.
Aynen.
Arkadaşlar benim burcum ise koç.
Yarabbim.
<laughs> Yükselen burcum ise arkadaşlar e, balık.
Böyle sınırsın beni. Aynen. Şimdi öğrenmiş oldum.
Bluk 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 bluk.
Ya.
Kim izliyor bizi? Kesin Doğa izliyor.
Doğa veya benim yeğenim izliyordur. Ama bilmiyorum, çok da emin değilim.
Ya senin yeğenin izliyordur ya da Doğa izliyordur.
Atma. Sikik.
Doğa kim oğlum? He. Ananın. <laughs>
Wee. Ay ikimizin emojisi çok tatlı.
Evet, B'nin de var öyle çok komik.
Evet, sıkıntı yok Barley'de.
Bak gene biri izliyor. ARAS baza yavşıyor.